Bu çıkmış soruları çok iyi bir şekilde her gün gözden geçireceksin. Her gün bir saat mesela bu çıkmış sorular ve bu zorlandığın sorulardan ikinci kere dönmeye vakit ayırabilirsin. Yani çıkmış soruları çözmüş olmuyorsun. Hem çıkmış soruları çözmüş oluyorsun hem de çıkmış sorulardaki bilmediğin bilgileri tekrarlamış oluyorsun. Günde en azından bir saat. Dediğim gibi birinci öncelikli kısma en azından bir saat ayırman gerekiyor bu soruları. Öncelik yaparken. Çünkü niye bunu yapıyoruz? Çünkü buradaki bilgiler asıl önemli olan bilgiler. Diğer test kitaplarındaki, denemelerdeki, derste anlatılan bilgiler asıl önemli bilgiler değil. Ama bu çıkmış sorular ve buradaki kaliteli yayınların denemelerindeki sorular sınava en yakın sorular, en kaliteli, en altın değerindeki sorular, en çok öncelikli sorular, en iyi bilmen gereken sorular ki sınavda başarılı olabilirsin. O zaman bunu önceliklendirdin. Yani birinci kısmı, yani en iyi bilmen gereken kısmı önceliklendirdin ve en fazla vakti de buraya ayırdın. Kitle çalışılacak soru seansında ikinci kısma çalışıyorsun. İkinci kısım ne? İkinci kısımda denemelerde değil de test kitaplarında ya da dandik dundik denemelerde veya çözerken, o gün ders çalışırken karşına gelen bilgiler ve sorular. Bunlara da daha az vakit ayırıyorsun. Birine mesela iki üç saatini ayırıyorsan diğerine bir saat. Yani ikiye üç, iki kat birinci kısma ayırıyorsun, bir kat ikinci kısma ayırıyorsun. İkinci kısma dediğim gibi öncelikli olmayanlar. Ama öncelikli olanlara en azından buraya ayırdığım birin, yani birinci kısmı olan çıkmış sorulara ve zor soruların olduğu önceliklendirilmiş kısma en azından diğerinden iki üç kat daha fazla vakit ayırman lazım her gün. Çünkü bunlar asıl öncelikli. Bunu yapma sebebimiz dediğim gibi elinde onlarca bilgi olacak, onlarca soru olacak, belki onlarca özet defterinde bilgi olacak. Bunları belirtmediği zaman çorba haline gelmiş olacak. Hangisini çalışacağım, ne zaman çalışacağım bilemeyeceksin. Ve öncelik yapmadığın için de değmeyen sorulara çok fazla vakit ayıracaksın. Seni zorlayacak olanlardan yine zihninin enerji, enerji verimliliğinden dolayı zihninin, yani hep konforu seçmesinden dolayı zihninin, disiplinsiz zihninden dolayı yine seni zorlamayacak kısımları yine seçip ya da onlara daha fazla vakit ayırıp, çünkü onlarda iyi hissediyorsun, diğerinde acı çekiyorsun. Acı çekmekten de zihnimiz kaçar. Sürekli acı çekmekten kaçıp tat, tatmini arar, sürekli hazzı arar, sürekli dopamini arar. E sana bu soruları yapmak iyi hissettiriyor, iyi bildiğin için. Buna zaten self-serving bias deniyor. Yani bunu ileriki videolarımızda da işleyeceğim. Yani onaylatmak için kendine soru çözmüş oluyorsun. Kendi bildiğini iyi hissedebilmek için. Seni zorlayacak düşüncelerle, sorularla, bilgilerle uğraşmıyorsun. Kendini onaylayacak, zaten iyi bildiğin şeylerle uğraşıyorsun. Çünkü zihnin için bunlar çok daha rahat yapması, çok daha... Zihnimiz tembel, tembel olduğu için de bunu seçiyor. Onun için bu önceliklendirme çok kritik bir önceliklendirme. O sorular arasında sana bir yol gösterecek bir fener olacak. Nasıl gideceğini bir navigasyon olacak, yol gösterecek bir önceliklendirme bir.